Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz dondurma şeklinde bir kitap ayracı yapımını öğreneceğiz. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle böyle bir e, kare şeklinde bir A dört kağıdına ihtiyacımız var. Bu A dört kağıdını, yani kare şeklinde olan A dört kağıdını şöyle görmüş olduğunuz gibi üçgen şeklinde katlıyoruz. Daha sonra burada kalan iki tane uç var görmüş olduğunuz gibi. Üstteki, üstteki ucu şöyle şuraya kadar katlıyoruz. Burasını da bastırıyoruz iyice. Sonra şurada görmüş olduğunuz iki tane kanat çıkıyor. Bu kanatları şöyle şu uca doğru katlıyoruz. Bu şekilde. Burasını da bastırıyoruz. Daha sonra bunun da aynı şekilde katlayıp bastırıyoruz. Ve daha sonra bunları şu görmüş olduğunuz cebe, cebin içine koyuyoruz. Şöyle. Evet, koydum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi e, külahını renklendireceğim öncelikle. Bunu yapıştırmadan sarı ve siyah renge ihtiyacım olacak. Külah için bu renkleri kullanacağım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi külahını bitirdim. Şimdi sıra kremasına geldi. Kreması için buraya tabii ki şey yapmayacağım. Çünkü bunu bu krema şekline çevirirsem eğer kitapta tutmaz arkadaşlar. O yüzden şöyle bir e, kağıda bir krema resmi çizeceğim arkadaşlar. Bunun ölçülerine uygun olması çok önemli. Bunun böyle ölçülerine uygun bir krema çizici, krema resmi çizeceğim. Daha sonra bunu kesip buraya yapıştıracağım. Bu şekilde olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde bir taslak çizdim. Şimdi bunu keseceğim ve yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şöyle kalıbımı kestim. Ee, buraya da tam oluyor. Şimdi bunu boyayacağım arkadaşlar. Ben yeşil rengi boyamak istiyorum. Fıstıklı dondurma olacak. Evet arkadaşlar, boyadım kremamı. Şimdi buranın üzerine yapıştıracağım. Ee, ama yapışmadan önce e, bunu süsleyeceğim. Yüz çizeceğim görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra şöyle süsler ekleyeceğim.
Ee, bu arada bu süsleri kağıttan keserek yapıştırdım. Bu şekilde daha canlı gözüküyorlar. Böyle yapmak istedim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani ister bunun üstüne kalemle çizebilirsiniz ama ben böyle tercih ettim. Yine böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle şey kestim. Bunu küçük küçük yapıp boyayacağım. Kesip boyayacağım. Böylece renkli şekerler gibi gözükecek. Şimdi bunları boyayayım. Evet arkadaşlar, şöyle şekerlerimi kestim. Şimdi bunları yapıştıracağım dondurmamın üzerine. Yani dondurmamın kremasının üzerine. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Şimdi e, yüz çizeceğim, çizeceğim dondurmama. Yüzümü de çizdim bu şekilde. Şimdi dondurmama yapıştıracağım. Yine katı yapıştırıcı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tam oldu. Çok tatlı duruyor. Kitapta da şöyle gayet şık duruyor arkadaşlar. Kapatınca böyle kremasının bir kısmı gözüküyor. Çok tatlı. Eğer siz de videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.